Hanımlar beyler, hepiniz hoş geldiniz. Cultist konuşamadım. Cultist Simulator e, oynayacağız bugün. Oyun nasıl bir şey? <laughs> İnanın ben de hala tam çözebilmiş değilim ama oyunun olayı zaten bu. Oyun e, oyunu keşfetmek üzerine yapılmış bir oyun. E, oyun açılırken zaten size o uyarıda da bulunuyor. Oyun size hiçbir şekilde yardımcı olmuyor. Ve siz bir şeyleri çözmeye çalışıyorsunuz, oyunun nasıl işlediğini. Başlangıçta kendi e, ne diyeyim e, kariyerinizi seçiyorsunuz. Aspirant seçeceğim. E, hiçbir şeyimiz olmayan yani. <laughs> Önce kendimize iş bulacağız falan filan. Neyse, oyun başlasın öyle anlatayım. Oyunda bol bol oyun durdurma özelliğini kullanın ama oyunun sesini de tabi kısmakta yarar var. Evet. Evet, şu an e, şehirde sakince tek başımıza e, işe yaramaz bir eğitim almışız ve rüyalarımız var. Bir şey olabilir miyim ile başlıyoruz oyuna. Oyun bir kart oyunu aslında. Ama e, bildiğimiz o işte Magic'tir, ne bileyim Hearthstone'dur falan o tarz bir kart oyun değil. Kartları kullanarak oyun çok sesini kısmış vardı ya, müziği falan. Evet, şöyle daha iyi. Ee, bildiğimiz o kart oyunlarından değil, kartları kullanarak bir şeyler yapıyoruz. Şu sembol bizim iş e, slotumuz. Şu an bu kartı buraya sürükleyerek kendimize iş aramaya başlıyoruz aslında. Eğer bir işimiz varsa o işte çalışmaya başlıyoruz. Bu iş slotunu kullanarak para kazanıyoruz. Kazandığımız parayı işte geziye vesaireye harcayabiliriz. Ne bileyim, sağlık için kendimize ilaç alabiliriz. Aşağıda gördüğünüz şeylerin sıfır olmaması gerekiyor yani. Şu an mesela oyunu durduruyorum. Çünkü yeni kartlar geldi. Bu süre çok önemli. Bu oyunda süreyi çok iyi kullanmanız lazım. Çünkü sürekli bir şeyler, şuradan göstereyim. Gördüğünüz gibi geri sayım halinde. Bu yirmi sekiz saniyede olduğunda bir şey daha çıkacak. Bir, bir kart açılacak. Bir şey olacak. Bunlar arttıkça artıyor. Oyun başında hani başlangıçta çok e, ihtiyaç duymayabilirsiniz ama ben tabii bir yandan oyunu anlattığım için, anlatmaya çalıştığım için e, buralarda da durduruyorum. Şu an üç tane kart geldi. iki tane görüyorsunuz ama bunlardan iki tanesi para. Kendimize bir iş bulduk ve sağlığımız da yerine gelmiş durumda. Ama bunun karşılığında e, artık işimiz yok. Yani demek ki o e, kartı kullanarak e, gezdik dolandık, bir şekilde para kazandık. Bunların hepsini aslında açıklıyor size, onu da söyleyeyim. Yani her kartı tıkladığınızda ya da her şuraya tıkladığınızda size bir hikaye anlatıyor. Oyun sizin oynayışınıza göre bir hikaye oluşturuyor. Bu hikaye konusuna girmeyeceğim çünkü oyun Yani e, hemen ölmezseniz bayağı uzun sürüyor ve videoya sığmayacak. O yüzden hiç hikaye kısmına girmiyorum. Sadece oynanışı anlatacağım. Biraz fikir sahibi olun diye. Eğer hikayesiyle ilgileniyorsanız da oyunu alır oynarsınız. Hepiniz kendi hikayenizi oluşturursunuz bu oyunda diyorum. Şimdi bu sekme bizim e, rüyalarımızın olduğu sekme. Hani dinleneceksek yine burayı kullanıyoruz. İyileşmemiz gerekiyorsa burayı kullanıyoruz. Ya da işte buraya koyabileceğimiz diğer kartları kullanarak yine bir şeyler elde edebiliyoruz. Şu an evet. A change in the air. Ee, bu otuz sekiz saniye sonra değişecek. O zaman anlatayım bu kısmı. Şimdilik dursun. Buradan şimdi e, passion kartımızı, yani zevk mi diyeyim buna? Tutku. Tutku kartımızı aldık ve bir de birazcık etrafı gezmişiz. Mutlu olduğumuz anların e, biriktiği kart bu. elli sekiz saniye boyunca bu kart duracak bizde. Eğer bir şekilde mutsuz olursak, bir yorulursak, bir şey olursa hani moralimizi yerine getirmek için bu kartı kullanacağız. Ama bu kartın süresi işte gördüğünüz gibi yine elli sekiz saniye. elli sekiz saniye boyunca masa üstünde duracak, sonra kendini yok edecek bu kart. Bu kart kendini yok etmesin diye şu an iş için hangi kartları kullanabiliriz? Sağlık ya da tutku. Tutku kartını deneyelim bakalım, bir işimize yarayacak mı? Ee, Yearning ile ilgili bir kartımız yok. Olursa onu da kullanabiliyorsunuz bu aşamada da. Ee, dediğim gibi oyun oldukça karışık. Buraya ismimizi yazalım. Sol altta isminizi oyun sırasında yazıyorsunuz. Ne işinize yarıyor? Hiçbir işinize yaramıyor. Sadece görüyorsunuz, öyle boş kalmamış oluyor falan. Yarattığınız karakterle biraz daha e, şey olmaya yarıyor. Mesela şu paranın rüyasını görelim. Muhtemelen bize bir tane daha gezi kartı verecek. Bu parayla gezmiş olacağız çünkü. Sırf e, rüya olarak görmeyin bunu. Kart birazdan kendini yok edecek. Etti. Bir işimize yaramadı maalesef. Burası devam ediyor hala. Evet. Bakalım. Yine iki tane para kazandık. Yine bir e, Glimmering diye bir kartımız oldu. Sağlığımız iyi durumda. Bu güzel bir şey. E, Passion'ımızda e, tutkumuz kullandığımız için artık altmış saniye boyunca kullanamıyoruz. Yorulmuş durumda diyelim. Ama altmış saniye sonra onu tekrar kullanabilir hale geleceğiz. Yine bir gezi kartımız daha geldi. Bunları e, yan yana koyalım. Eğer süreli değilse kartları üst üste koyabiliyorsunuz bu para kartları gibi. Ee, bunun sağlıkla ilgili bir şey yapalım. Bize Vitality veriyor yanlış hatırlamıyorsam. Bunların hepsini çözmeniz gerekiyor. Güzel. Buradan dokuz tane para geldi.
Bir de bir quest kartımız geldi. Bunu study yapmamız gerekiyor. Bu neymiş? Study. O yüzden dedim süresi dolsun diye. Ee, bu slota bir şeyleri koyduğunuz zaman bu e, koyduğunuz kartla ilgili çalışmalar yapıyor. Approach için de e, amaç kartımız, reason kartımız varmış. Bunu kullanabiliyoruz. Şöyle yapayım tekrar. Eğer buraya hangi kartı koymanız gerektiğini bilmiyorsanız ya buraya tıklıyorsunuz. Koyabileceğiniz kartları size söylüyor. Ama bunların da hangileri olduğunu bilmeyebilirsiniz. Yani şu an direkt bu semboller kartların üzerinde ama bazen e, göstermiyor. Mesela şu kartı göstereyim. Böyle bir resimle karşılaşmazsınız ama şunlardan biriyle karşılaşabilirsiniz gibi düşünün. Her neyse. Bunun yanına reason'ı koyuyoruz. Ee, ve bunu incelemeye başlıyor. otuz saniye sonra bunda sonuçlarını alacağız. Şu an e, iş için kullanabileceğimiz bir kartımız maalesef ki yok. Bunun da olması lazım ancak. Buraya da koyabileceğimiz başka bir şey yok. Şu an sağlık kartını koyduğumuz için birazcık beklememiz gerekiyor. Bu bekleme hızını azıcık arttırabiliriz. üç saniye kaldı. Yavaşlattım. Ve tamam. Evet, artık bir kartımız, bir slotumuz daha oldu. Time passes. Bu da her altmış saniyede bir bir günün dolduğunu ya da bir ayın dolduğunu gibi düşünebilirsiniz. E, belirtiyor ve para vermeniz gerekiyor. Faturaları ödüyorsunuz yani kısaca. Eğer paranız varsa ödüyorsunuz. Eğer paranız yoksa e, açlık kartı çıkıyor ortaya. O açlık kartını yine parayla birleştirip e, karnınızı doyurabiliyorsunuz ama yine paraya ihtiyacınız var bu durumda. Onu da yapamazsanız sağlığınızı kaybetmeye başlıyorsunuz. Ve en sonunda işin ucunda ölüm haliyle geliyor. Yeni kartlarımız geldi. Bunları da aldık. Ee, devam edelim. İş için Passion dışında şu an Reason'ımız var. Bir de şu var. Ama bunu kullanamıyorum work kısmında. Neden bilmiyorum. Benim de hala çözemediğim şeyler var çünkü. Reason bu sefer deneyelim. Bir amaç arıyoruz işimizde galiba şu an. Ve bunun karşısında bize güzel. Ee, Glover ve Glover şirketinde işe alındık. Artık burada yani en alt seviyede işe alındık, junior konumunda. Artık burada işe gidebiliriz. Bunu da Reason'la yine desteklersek daha fazla e, olumlu yönlerini elde edebiliriz. Ben tekrar bunu koymak istiyorum ama onun dışında neler var?
Şunu koyarsam yanına reminder isteyecek. Reminder'ımız yok. Glimmering'i koyamıyorum. Tamam, sağlıktan devam edelim. Vitality kartı falan gelirse işimize yarar çünkü. E, Vitality kartı ne işimize yarıyor diye soracak olursanız, eğer sağlığınız kötüye giderse Vitality kartıyla o ikisini birleştirerek sağlığınızı tekrar eski haline getirebiliyorsunuz. Yoksa para harcamanız lazım ilaç almak için. Aynen, Vitality kartımız geldi. Bu kartın da tabii süresi var. yüz yetmiş saniye içerisinde bir şey olursa eğer kullanabiliriz. Yoksa bu kart yine gidecek ve yeniden bizim bu işlemi yapmamız gerekecek. Evet, karışık bir oyun. Ee, ama bu tür e, ıncık cıncık işlerle uğraşmayı ve şeyleri keşfetmeyi seviyorsanız keyifli de bir oyun. Ben genelde yan tarafta bir video açıp onu dinlerken bir podcast videosu falan olabilir. Bu oyunu açıp oynuyorum bir yandan. Evet, paramız geldi. İşe gittik geldik. Patient'ımız var. Onu kullanabiliriz diye düşünüyorum. Eğer isterse. İstemedi şu an. Ben tekrar işe gidiyorum. İş tabii ki yoruyor bizi. Dolayısıyla arada sağlığı bu slotu koyup dinlenmemiz gerekiyor. Bir iki de kötü bir şey olsun, onları da göstereyim istiyorum videoyu bitirmeden. Evet, Contaminant geldi yine. Olur da e, canım sıkılırsa yine bu an, anıları hatırlayıp şey yapabiliyoruz. Bunların yanına koyabileceğim herhangi bir şey yok. Daha bunu da kaybettik. Seni study yapamıyoruz yine. Ee, burada kullanabiliyor muyum? Reminder yine olmadığı için kullanamıyorum. Bunu da koyamıyoruz. Tamam. Bu kartı da kaybedeceğiz belli ki. Pek bir işimize yaramadan. Ama güzel paramız var. İşin iyi yanından bakacak olursak. Reason'ımız da sıkıntılı değil. Ee, Reason şimdi buraya koyabilirim. İşte birazcık daha dikkat vermemizi sağlayacak bu. Dolayısıyla daha çok para kazanma ihtimalimiz var. Bir tane daha Contaminant geldi. Ya bunlar şu an geliyor ama erken geliyorlar. Daha e, kötü zamanlarda gelmesi daha çok işimize yarardı açıkçası. Neyse, paramız var dediğim gibi aç kalmayacağız hiç değilse. İki para daha geldi. Çalıştıkça bu arada işteki e, pozisyonumuz da artıyor. Junior'dım. Şimdi sıradan bir pozisyona geçmiş oldum. Zamanla daha da yükselebiliyorsunuz. Ya da işinizi iyi yapamazsanız, gerekli kartları istediği zaman veremezseniz kötüye gidip kovulabiliyorsunuz. Evet, dinlenmemişiz hiç. E, dinlenmeden çalıştığımız için Restlessness kartını aldık. Bu bize işte kırk beş saniye sonra e, yorgunluk olarak gelecek. Onu bu kartlarla düzeltmemiz gerekecek. Ne üzerinde çalışabilirim diye bakıyorum.
Şöyle bir kartımız var. Notes on Possible Collaborator diye. Bunun üzerinde bir çalışalım. Bunları aslında size tavsiyem, e, nereye ne koyduysanız, atıyorum buraya demeyeyim de hadi buraya iş koyuyoruz genelde. Buraya mesela Dream kısmına e, health mi koydunuz? Bunun sonucunda ne verdiğini not etmeniz bir kağıda. Yanınızda dursun o. Neyi nereye koyarsam karşında ne alıyorum mu? Bilirseniz Passion koyabiliyor muyum? Passion koyayım bu sefer. Ee, daha iyi çözebilirsiniz oyunu. Evet, Dread geldi şu an. Dread'i buraya koyarsak bunun yanına koyabileceğim herhangi bir şey şu an için yok ama ee, bu güzel oldu. Artık bir bıkkınlık durumumuz var. Yorgunluk, bitkinlik. Ee, bunu nasıl gidereceğimizi mesela şimdi gösterebileceğim size. Paramızı aldık. Ee, işe gitmeye devam edelim. Eğer elli saniye içerisinde işe gitmezseniz bu arada işe gitmediğiniz için pozisyonunuzu kaybetmeye başlıyorsunuz. Ee, şurası bir geçsin. Ne kadar süresi var? yüz kırk küsur hala iyi. İş görür. Ha gayret. Tamam. Vitality ve Health geldi. Şimdi buraya ben bir tane para koyacağım ve bu parayla tatile gitmiş olacağız. Contamination kartı vermesi gerekiyor bana normal şartlarda. Farklı şeylerde verdiği olabiliyor. Sağlığımız iyi. Vitality'miz hala yüz altmış saniyelik var. Patient'ımız da düzeldi. Şu e, Health, Passion, Reason ve para bizim hayatta kalmamızı sağlayan şeyler. Aynen, Contaminant geldi. Şimdi durduralım oyunu. Bunu artık Study'ye koyarsam, hayır Study'ye değil. Bunu buraya koyarsam Reminder'a Contaminant'ı koyabiliyorum. Diyorsun ki aa bak ne güzel tatil yapmıştım, o kadar da canını sıkma. Ne kadar güzel günlerdi onlar diyorsun. Ve altmış saniye sonra bu e, Dread kartından kurtuluyoruz. Eğer kurtulmazsak o Dread kartları toplamda üç olduğu zaman yine oyunu kaybediyoruz. Bu kısımda da e, insanlarla konuşabiliyoruz. Böyle bir kişiyle tanıştık mesela. Neville. E, bu arkadaşlar konuşabiliyoruz. Konuş diyorsunuz mesela. Daha sonrasında size konu seçmenizi falan da isteyecek. Reason hemen koyalım.
Paramızı alalım, güzel. İki para kazandık. Yine bir dread geldi maalesef. Ee, durduralım bir oyunu. Doktrinimiz var. Doktrinimizi koyalım. Buradan Glimmering geldi yine. Ee, Dread kısmını study edemiyoruz tabii ki. Ama bunun süresi dolmadan biz yine şey yapabiliriz. İşe gitmeyi unutmayalım. Bir yerden sonra dediğim gibi şu şeyi kullanmazsanız dur durdurma tuşunu höttürü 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 bir oradan bir ona şey yapmanız gerekiyor. Bunların da bu arada yerlerini değiştirebiliyorsunuz. İstediğiniz yere koyabiliyorsunuz. Aklınızda olsun. Kendinize göre düzenleyebilirsiniz. Para gidecek sanırım. Birazdan ödeme vakti geldi. My Reason. Reason kartım şu an şey değil. Ve yetişmeyecek, yetişecek mi bu? Son anda yetişecek gibi. Evet, sağlık bu arada Affliction kartı geldi gördüğünüz gibi. Sağlığımız bozulmaya başladı. Bu durumda ne yapıyoruz? Vitality kartı kullanıyorduk. Ama Vitality kartımız şu an için var. Evet. Güzel. Bunu buraya koyup e, şu Vitality kartı hazır bitmemişken bunu da buraya koyarsak sağlığımızı geri kazanacağız. E, Reason'ı şuraya koyacaktık değil mi biz? Evet. Hemen durdurmam lazım süreyi. Kaçırmadan. Güzel. Artık buraya Reason'ı koyabilirim. My first recruit. Bunu da buraya koyalım. Sonra Patient koyacağız dikkat için. Şu an bir masadayız bu arada. Şöyle göstereyim. Masanın üzeri bu aslında. Karşında neler aldık? Güzel. Yeni kartlarımız da eklenmiş oldu bu şekilde. Şimdi konuşmayla ilgili kartları tek bir yerde biriktireyim istiyorum. Bu şeyle ilgili bizimle ilgili araştırma falan yaptıkları olabiliyor. Bunlarla konuşmada kullanabileceğimiz şeyler. Evet, aslında oyun e, aşağı yukarı bu şekilde. Dediğim gibi keşfetmeye yönelik. Şu an yarım saatlik video sıkıcı olacaktır sizin için. Sadece oyunun nasıl bir oyun olduğunu göstermek istedim. Hop, tutamadık karta.
Ee, oyunu almayı düşünüyorsanız fikir sahibi olun diye. Gördüğünüz gibi sağlığımız yerine geldi an itibariyle. Yine Contaminant kartımız var. Dread'i bununla birleştirip hemen toparlıyoruz. Ee, şu kartı şu an kullanabileceğim bir nokta yok gibi görünüyor. Ee, sen Associate Ceremony için kartımız da var. Buraya da şunu koysam olmuyor. Koyabildiğiniz her şey olmayabiliyor bu arada. Glimmering olur mu? Bu da olmuyor. Sen olmuyorsun. Sağlığımızı ortaya koysak o da olmuyor. İşte dediğim gibi çözmeniz gereken şeyler var. Hani buraya koyabileceğiniz kartları size bu şekilde gösteriyor. Bunların hepsini koyabilirsin diyor ama yine de olmuyor. Neden olmadığını çözmeniz gerekiyor. Şu aşağıda işte bu kartların efektleri var. Yaptığınız zaman oluşabilecek efektler ya da şu anki efektler vesaire gibi durumlar. Onların kombinasyonundan ne çıkar? Bunların hepsini bilmeniz gerekiyor. Çok fazla öğrenecek şey var oyunda. Cultist Simulator bu şekilde bir oyun diyeyim. Yarım saat uzun olur dedim ama yirmi dakika sürdü yine de. Bu kadar şeyi anlatmam bile. Ki anlatacak daha çok şey var ama dediğim gibi dikkat etmeniz gereken şeyler en önemlisi para, sağlık. Bunları düzgün tutarsanız diğerlerini bir şekilde yine halletme şansınız var. Yine hafiften mutsuz olmaya başlıyoruz. Bu bize yine Dread ya da Restlessness gibi bir kart verebilir. Onunla ilgilenmemiz gerekecek. Paramızı kazandık. Ee, pozisyonumuzu yükselemiyoruz hala. Aynı pozisyonda çalışmaya devam ediyoruz. Vesaire vesaire. Teşekkürler izlediğiniz için. Cultist Simulator böyle bir oyun. Aşağı yukarı. Oynayarak siz de çözersiniz. Ee, videoda benim atladığım çok şey var da hani yanlış anlattığım bir şey varsa da bilenler varsa eğer yorumlara mutlaka yazsın, ben de öğreneyim. Ee, ama şimdiye kadar oynadığım süre içerisinde benim keşfedebildiklerim bu kadar. Ki hani dört beş gündür falan oynuyorum diyebilirim. İlk başta çok çabuk öleceksiniz. Nedenini anlamayacaksınız hani. Yavaş yavaş çözmeye başlayacaksınız bir şeyleri. Umarım sevmişsinizdir ve keyif alırsınız bu oyundan. Ee, başka bir videoda <laughs> tekrar görüşene kadar kendinize çok iyi bakın diyorum. Evet. Hoşça kalın.